Herkese merhaba, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker kullanmadan, süt kullanmadan, yoğurt kullanmadan, un kullanmadan harika bir lezzetim var. Tarifimiz diyetliktir, gerçekten muhteşem oluyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Öncelikle çırpma kabına bir tane yumurta kıralım. Yumurtamızı ilk önce bir iki dakika çırpalım. Videomuzun etkileşimi için yorum kısmına da hangi ülkeden, hangi şehirden beni takip ediyorsunuz mutlaka yazalım. Tarifle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Yumurtamı çırpma teliyle yaklaşık iki dakika kadar çırptım. Burada yumurtayı iyi bir şekilde çırpmamdaki sebep de kokusunun olmaması için. Üzerine bir su bardağı kadar Hindistan cevizi ekleyelim. Bir yemek kaşığı da damla çikolatası ekleyelim. Ben damla çikolatasını bitter olarak kullandım. Sizler isteğe bağlı sütlü de tercih edebilirsiniz ama bitter koyduğunuz zaman daha böyle diyetlik oluyor. Bu üç malzememizi daha sonrasında güzel bir şekilde karıştıralım. Kıvamı da böyle ıslak kum kıvamında oluyor. Yumurtanın her tarafına gelmesi için iyi bir şekilde karıştıralım. Görüntü olarak böyle yapışmayacak gibi düşünebilirsiniz ama yumurtanın her tarafına gelmesi kıvamını net bir şekilde ortaya çıkartıyor. Sonrasında da kalıp olarak ben silikon kalıplar kullanıyorum. Kaşık yardımıyla içerisine ekleyelim. Böyle görüntü olarak tel tel görünse de kaşıkla böyle bastırdığınız zaman sabitleniyor. Pişerken de yapışmış bir şekilde kek gibi pişiyor. Kaşığın arka tarafıyla böyle bastırarak iyice sabitleyelim. Bu şekilde bir parmak kalacak şekilde bastırdım ama tamamını yaptıktan sonra kalan malzemeyi de tekrardan üzerine pay ediyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerle tam üç tane oluyor ama sizler kişi sayınıza göre ikiye üçe katlayarak daha fazla da yapabilirsiniz. Çok az bir malzememiz kaldı. Onun üzerine tekrardan pay edelim. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Ortalama yirmi dakikada kızarıyor ama her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkmış hali bu şekilde oluyor. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi de kızardı. Biraz soğuması için bekletiyorum. Daha sonrasında da kalıbından çıkartalım.
Kalıba basarken aslında böyle tel tel görünüyordu ama görmüş olduğunuz gibi piştiği zaman kek gibi oluyor. Yani bir kalıp olarak çıkartabiliyorsunuz. Gerçekten çok da lezzetli, mutlaka deneyin. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereyim. Lezzet olarak da gerçekten garantisini veririm. Diyet yapanlar için, hatta diyette olmayanlar için bile harika, sağlıklı bir tarif oluyor. Güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.